Merhaba arkadaşlar, Sihirbazlık Öğrenme altıya hoş geldiniz. Şimdi size bir tane numara yapacağım. Şimdi arkadaşlar iki elimde görüyorsunuz. Tık, e, elimi şıklatacağım, buraya geçecek. Sonra e, videonun sonunda size sihirbazlığın videosunun e, sırrını açıklayacağım. bir, iki, üç. Geçti. Buradaydı, buraya geçti. Yeniden yapalım. Nasıldı? Ee, heh. Geçti. Şimdi onun sırrını açıklayacağım size. Aslında arkadaşlar çok kolay bir numara. Ee, şu lastiği en dibine götürüyoruz parmağımızı. Çekiyoruz. Şu parmaklarımızı koyuyoruz. Altı göstermiyoruz. Sadece burayı gösteriyoruz. Elimizi açtıktan sonra oraya geçiyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.